Arkadaşlar merhaba. Şimdi siz, e, slime e, şeyleri açacağız. Şimdi şunu söyleyeyim. Dün e, annem slime alalım demişti. Ben tamam dedim, seçtim. Ondan sonra e, bir tane alacaktık normalde. Ay düştü bu. Neyse. Şuradaki bir şey düştü. Ay. Neyse işte ondan sonra kargo parasını ödemek için annem bir tane daha almış. O yüzden iki tane geldi aynılarından. Hemen ikisini de şöyle açalım. Şöyle. Bakın böyle tek şeyler gözüküyor şu anda. Sonra şimdi hop. İkisini de böyle açmaya başlayalım. Şöyle. Bunlar arkadaşlar şu şeyler biliyorsunuzdur. Eee katılaştırmak için borakslı su. Şöyle iki, dört, altı, sekiz tane var. Hepsinden dörder tane çıkıyor. E, kutuların. Şöyle arkadaşlar. Şimdi şu ikisi çok güzeller. Sonra bu şeffaf renk ve şu. Şunları kenara koyuyorum. Ay, ay. Şimdi ve şu renkler. Bunlardan hepsinde burada da var. Şimdi bunların renklerine falan birazdan bakacağız arkadaşlar. Şimdi bunları birazcık kenara alalım. Şöyle yenilerini alalım. Bunlar yine aynı renkler arkadaşlar. Ama çok güzeller. Her birisinden, her renkten bir kutuda bir tane var arkadaşlar. Şunlardan dört tane. Ee, şimdi renklerine bakalım. Ay, birisi düştü. Tüm renklerine şimdi bakalım. Şöyle bir. Arkadaşlar şuradan da bir mavimizi alalım. Şöyle koyu mavi renktekiler. Şöyle. Bunların renkleri daha bir canlı arkadaşlar bu arada. Gösterdiklerimi kenara çekiyorum. Ee, şimdi turuncu renkler, fosforlu turuncu. Şöyle. Bunlar da çok güzel. Bunları da kenara alalım. Sonra böyle kırmızımsı bir şey var. Şöyle. Bunları da kenara koyalım. Şimdi şeffaflar. Arkadaşlar burada bunlar sandalyenin sesi geliyorsa size. Şunlar şeffaf şeyler. Ee, slime jelleri. Bunlar morlar. Çok güzel renkler hepsinin. Daha yani benim daha önce tek tek aldıklarımdakilerden daha canlı renkleri. Şöyle slime jelleri. Yeşil.
Pembe. En sevdiğim renkler içindekiler pembe oldu herhalde. Ama hepsi çok güzel. Şimdi ve sarı. Şöyle. Sarı. Arkadaşlar şunları da söylemiştim zaten. Bunlardan da bu kadar var. Bunlar şey jelleri. Şimdi şunları hemen kenara koyalım. Arkadaşlar şimdi hepsini dizip geliyorum. Arkadaşlar hepsini dizdim gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi şöyle gösteriyorum. Hepsi böyle şeylerin. Ben açıkçası çok beğendim. Daha slime videoları gelecek ama şey almamız <laughs> gerek. Yani birazcık şey olabilir çünkü kap almamız gerek bunlara. Evde o kadar maalesef <laughs> kap yok şu an. Ee, ama bunlarla video gelecek arkadaşlar. Şöyle. Hepsini şöyle bir göstereyim. Böyle arkadaşlar. Bugünkü şeyimiz bu kadardı. Arkadaşlar uy, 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 orada koliler var. <laughs> Orada bir şeyler var. Onlar da şey. Neyse arkadaşlar böyle oy şey şöyle böyle bu kutular. Arkadaşlar ben bunları şimdi yani şimdi değil videodan sonra tekrar kaplarına koyacağım. Çünkü evde yani hepsini koyacak kadar yer yok. Ee, şimdi arkadaşlar kaplarını göstereyim. Şunları hemen yana çekelim. Hop hop hop. Düşmezler inşallah. Düşerlerse şey yapmam lazım. Şöyle. Hop. Ay. Arkadaşlar bu arada kaç tane olduklarını sayalım. Tam olarak. Durun. Şimdi ben hemen sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane arkadaşlar ikisinin, iki şeyin toplamı. Şöyle alayım. Hop. Aldım. Arkadaşlar şöyle kapları e, isterseniz alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yani çok da büyük kapları değil ama yine içinden güzel şeyler çıkıyor. Yani güzel malzemeler diyeyim. Şöyle. Tam kapanmadı o. Ha, bu kapandı. Bu niye kapanmıyor? Sen de kapan. Ha, tamam arkadaşlar.
Şöyle göstereyim kaplarını. Şöyle yedi mililitre. Burası böyle. Bu da arkasındaki şeyler. Arkadaşlar ikisi de aynı bu arada. Şuradan da görebiliyorsunuz. Burada delikler var. Bir taraflarında yok. Şöyle. Şimdiki videomuz bu kadardı. Veya yarın, bugünkü. Yarın da yayınlayabilirim, bunu bilmiyorum. Ee, ama büyük ihtimal bugün yayınlarım. Evet arkadaşlar, şimdi geliyorum hemen. Arkadaşlar görüşürüz sonraki videolarda. Öbür videolarımı izlemediyseniz gidin izleyin. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada şunu da söyleyeyim. Öbür videolarımda şeyler dik, bunda yan. Çünkü e, bu ondakinde şeyi yaslıyorduk. Bunda bir alet kullanıyoruz. Bunun adını bilmiyorum. Ee, işte böyle daha iyi şey yapabiliyorum, ne bileyim. Yani bundan sonra daha güzel videolar gelecek. Ee, o slime'da da yaptığımda neden uzun olduğunu söyleyeyim. Oradaki kutularda bir şeyler var. Slime ile ilgili olabilir belki. Arkadaşlar öbür videolarımı izlemediyseniz gidin izleyin. Ee, işte ha şey daha demin durdurdum. Ona <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar öbür videolarda hmm, neydi? Ha, slime'ı çok şey yaptım. Çünkü o benim ikinci slime yapışımdı. Birinci slime yapışımda zaten kötü oldu birazcık. O yüzden o daha uzadı yani. O yüzden görüşürüz. Yani <laughs> bay bay. Yeni videolar gelecek. Takip edin. Yani abone olun. Hadi görüşürüz. <laughs> Bay bay. Ay çok uzattım ya. Hadi görüşürüz.